Bu çocuk dünyanın en zor sınavına giriyordu. Öğretmen bir elma yedi ve çocuklara yüz soru çözmeleri için verdi. Zekası çok keskin olduğu için çocuk soruların cevaplarını hızla yazdı. Sadece beş dakikada elma da sınav da bitti. O sırada öğretmen hemen sınav kağıtlarına baktı ve sadece geçen öğrencinin ismini söyledi. Sonra hızla oradan ayrıldı. Herkes şaşkındı çünkü sadece bir çocuk sınavı geçmişti. O dahi çocuk şimdi geçenler için ikinci sınavı vermek zorundaydı. Tam o sırada bir kızın kalemi yanlışlıkla rögara düştü. Onun arkadaşı korkudan kaçtı. Ama çocuk yardım etmeye çalıştı. Sınavın başlamasına sadece bir dakika kalmıştı. Bu yüzden geç kalmıştı. O anda çocuk kalemi ortadan ikiye böldü ve bir parçasını kıza verdi. Kız teşekkür etti ve bir gün bu iyiliği mutlaka geri ödeyeceğine söz verdi. İkinci sınav başladı. Soruların zorluk seviyesi daha da artmıştı. Çocuklar panikledi. Bir aday sınav kağıdını görür görmez kaçtı. Hatta o dahi çocuk bile cevap veremedi. Ama kalemi alan o kız tüm sınavı tamamladı. Ayağa kalkarken çocuğa bir kağıt attı. İçinde tüm cevaplar vardı. Bu onun teşekkür şekliydi. Ama çocuk o notu reddetti. Kendi dikkatini vererek sınavın mantığını çözdü. Her sorunun cevabı bir sonraki sorunun içinde gizliydi. Bu sınav aslında dikkat testiydi. Öğretmen sonuçları açıkladı ve o dahi çocuk yine en öne geçti. Sonunda sadece beş çocuk üçüncü tura ulaştı. Bu sefer soru yoktu. Bir odayı geçmeleri gerekiyordu ama siyah ya da beyaz kare fayanslara basmamaları istenmişti. İlk kız odaya baktı ve bunun imkansız olduğunu söyledi. Bu cevabı duyunca öğretmen onu elendi. İkinci kız bir ip çıkardı, karşıdaki kapıya bağladı ve ipin yardımıyla geçti. Sonra çevik bir çocuk geldi. Sarı bir fayansa atladı, duvarlara tutunarak adeta örümcek adam gibi rahatça geçti. Şimdi gözlüklü çocuğun sırasıydı. Dizleri ve dirsekleri üzerinde sürünerek ilerledi. Kuraldaki boşluğu buldu ve o da geçti. Son olarak dahi çocuğun sırası geldi. Bir an düşündü ve yürümeye başladı. Herkes şaşkınlık içindeydi. Gerçekte tüm fayanslar dikdörtgendi, kare değil. Kurallar sadece kare fayanslara basmamayı söylüyordu. Eğer onun yerinde siz olsaydınız ne yapardınız?